Yazabilir izleyen arkadaşlarımız.
Evet. Ne kadar iyileştirebiliriz <laughs> o kısımda henüz bilgimiz yok ama. Evet, evet. Tribünleri de selamladılar ve maç başlıyor bu arada sevgili seyirciler. Selimiye başlıyor maça. Hemen bir karşılama geldi Emirhan'dan. Oldu diyebiliriz bu anlamda. İyi bir top geldi. Efe Efe geçti. Nefis bir top bu. Berke de sağdan gidiyor. Orada da Tuna var. Açtı. Berke vuracak bu topu. Berke vuruyor. Nefis.
Ve gol!
Nefis bir gol geliyor. İyi takip dedim zaten başta pozisyonda buradan Berke'nin gittiğini görmüştük sevgili Onur. İyi gelirse gol olur demiştik. Nefis bir gol geldi. Yine kilidi açan isim oldu geçen haftaki gibi. 1-0 skoru elde etmiş oldu Selim. Karşılıyoruz. Baran bastı orada. Berke girdi araya. Berke solda bıraktı. Emirhan içeri nefis bir orta. Ali Efe arkada kaldı biraz. Döndü Yiğit'e. Yiğit vurur mu? Yiğit sol ayağını almadı. Yiğit bekledi şimdi. Ali Efe oyunu açtı. Ali Efe iyi orta. Bomboş kaldı. Baran vurdu ve gol geliyor. İkinci gol de geliyor. Bravo Selimiye. Ali Efe bugün iyi çalışıyor sol tarafta. Nefis bir orta geldi Baran'a. Baran kafa atışı gerçekten net ve Berke çıkıyor Selimiye Spor. Berat Ayberk Emirhan paslaşması oldu. Yeni Berat'ta top. Berat iki kişinin arasına girdi ama çıktı da oradan Yiğit'e kazandırdı bu topu. Yiğit baktı terste. Berke'yi gördü ve gitti fırladı. Berke de Baran'ın önüne düştü. Baran atar mı? Ay Baran. Sağ tarafta Berke'yi görse belki de bomboş pozisyonda golü attıracak. Görmedi ayağının dışıyla ama etkili bir pozisyondu. Berat'ta geldi bu top Baran'dan. Baran, Berke açtı içeri. Baran'ın önüne giden mi? Hayır, karıştı ve top kalecide kaldı. Biraz önce gerçekten sağ tarafa Berke'nin pozisyonunda dışına bıraktı. Sonradan çaldı bu pozisyonda. Nefis bir pas Baran'a. Baran yine önüne aldı. Baran arkasında Berke var. Topuklu isteyebilir mi? Baran geç kaldı. Baran geç kaldı. Döndü ama bastı aldı. Kime geldi? Gelmedi orada. Rakipte kaldı bu top. Berke baskıya gidiyor ve taça kadar çıkartmış oldu bu baskı. İkidir Baran'ı iyi görüyoruz bu noktalarda. O da aslında bir sonraki pozisyonda arkadaşlarını daha iyi görebilir ama o da kaleyi düşünüyor tabii topu alır almaz direkt. Ama bugün onun da mücadelesinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Baran'ın da Emirhan iki kişinin içerisinde mücadeleyi alacak mı? O topu alamadı ama kazandı Yiğit'e. Yiğit açısı iyi. Yiğit baktı solda kaçtı Ali Efe mi? Gördü, geç kaldı. Ömer denedi. Evet denedi ama dışarı giden bir top oldu bu.
Baran'ı da gerçekten bugün mücadele eder görüyorum. Yani hem ileride hem geride fiziği, evet, birazcık katkısı var.
Evet, onun fiziği bu takıma fizik yönünden oldukça katkı sağlıyor.
Evet, yani ve şu ana kadar da o fiziği ve mücadeleyi gösterdi diyebiliriz. Yiğit karşılıyor ve Ali Efe'nin önünde kalacak mı? Ali Efe oyun alanında tutar onu. Tuttu. İçeriye de girecek mi Ali Efe? Nefis bir orta. Arkaya geldi. Kaldı Baran'da. Hadi Baran. Hadi Baran dışarıya. Hadi Baran dışarıya. Bir arkasında da belki geçse Berke de vardı ama Yiğit'e geldi. Yiğit kaptıracak mı? Hayır, geçti Yiğit. Yiğit, Yiğit, Yiğit. Nefis bir pas atacak gibiydi, atmadı. Yiğit Ömer'e iyi bir pas geldi yine. Ömer ortayı kesecek. Arkada bir sürü oyuncumuz var. Bir tanesi vursun artık. Baran da ona vuran ama o da dışarıya ve offside kararı da geldi.
6 numara araya kaçıyor bence.
Kaçıyor.
<laughs> Teşekkürler Ahmet.
<laughs> Ben şimdi maça da baktım.
<laughs>
O arada dedim bir pozisyonu kaçırıp seyircilerimizi de bu pozisyondan mahrum etmeyelim. Şimdi tehlikeli tabii ki bu noktalar geldi. O tehlikeli ama uzun bir oyuncumuz Emirhan ve vurdu kafayı uzaklaştırdı. Tehlike, evet, dışarıya kadar gitmiş oldu bu top. Yani bu atışlarda dediğin gibi ben de katılıyorum ama daha çok uzun boylu oyuncularına Enes o topu aldı. Yiğit geldi, Enes'te kaldı. Yine iyi bir top Anıl onu tutacak ve gider mi? İçeriye atmayı tercih etti. İyi de yaptı. Bakalım orada alabileceğiz mi? Kaldı Yiğit'te. Yiğit kurtardı bu topu Baran'a. Baran, Yiğit iyi attı. Nefis bir pas geldi Berke'ye. Berke, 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 Berke vurdu, döndü. Kaçırdı bu golü Berke. Boştu. Rakibin de gerçekten iyi pas Berat'a. Bu pozisyonu kaçırmış oldu Berke. Berat nefis gitti yine, Berat'ı içeriye çıkarttı. Gol geliyor mu? Kaleci çıkarttı bunu. Girdi Anıl araya. Döndü Berke içeriye, çıkartamadı. Bastı, alamadı. Bastı Emirhan. Pası iyi değerlendiremedi bu pozisyonda. Vuruşu kaleciden döndü. Eli Ali Efe ortayı yaptı. Berke vur kafaya. Vur kafaya ama vurduğu kafa dışarıya gitmiş oldu. Karşıladı Ömer. Yiğit. Yiğit, Yiğit, Yiğit. İyi attı o topu Emirhan. Emirhan solda Berke yatar mı? Attı. Yürüyor. Berke geride kaldı. Kaleci çıktı. Berke alır hızlı. Berke vurdu kaleye, nefis. Ah! İyi vurdu. İyi vurdu. Hızlı rakibi de geçti ama kalecinin üstünde aşırttı.
Aslında aşırttı diyelim.
İyi vurdu.
Düşündü yani, o kaleci önde olduğu için onu gördü.
İyi vurdu. Evet. Bir tık daha belki yukarıdan gitse gol olması işten beri değildi ama kaçmış bir pozisyon da oldu ama boş. Hakikaten yine araya atılan bir pastı. İyi bir ataktı diyebiliriz. Bu arada rakibin de yavaş yavaş böyle biraz zorlamaya, yani daha doğrusu kaleye gelmeye başladı. Bu arada Anıl iyi çıkarttı. Berke gider. Berke, Berke, Berke döndü sağda. Anıl'a da pası attı. Anıl aldı o topu. Anıl, Berke bekliyor 18'de. Anıl içeri çıkartmayı tercih etti. Kaldı o top. Berat'tan içeriye yapılan ama kaleye giden bir top. Geldi Emirhan onu ulaştırdı. Oo, evet. Ali Efe Ali Efe
Anıl ver, Anıl.
Anıl'a verecek ama bu arada ben rakibin yine kulübesine takıldım. Suları falan da yere atmaya başladı rakibin. Bir top gelecekti, araya girdi, kaptırdı ve tehlikeli oldu bu top. Enes'in ikinci hatası bu ama bakalım golle sonuçlanıyor. Golle sonuçlanıyor. Tabii rakibe maça katacak bir gol diyebiliriz. Skoru 2-1'e getiren bir gol oldu. Şu Ali Efe, Anıl, Anıl'dan Berat'a, Berat kaldı orada. Berat. Atar çalımı Berat ve düşmedi Berat. Bravo sana. Gol olsun artık bu pozisyon. Vur artık ona Anıl. Gol olsun bu pozisyon. Olmadı. Geldi orada durdu top. Ah Emirhan iyi vurmaya. Gol yeme şansımızı arttırmaz bu durum. Karşılıyoruz Ayberk'le yine rakibe geldi. Bu da tehlikeli olacak. Bir gol daha bizi gerçekten çok bozar motivasyon olarak. Offside vardı ama vermedi. Ayberk'ten döndü. Boşlarda kaldı. Vuruş geldi ama bravo sana Yiğit. Bravo Yiğit. Bomboş kaldık şimdi. Şimdi burada golü atabilir miyiz? Yiğit, Yiğit, Yiğit at artık o topu Yiğit. Yiğit orada gitti tek başına. Yiğit, Yiğit tek başına hala gidiyor. Yiğit ortayı yaptı. İyi çıkarttı. Vur ona, vur ona Anıl olmadı. Karşıda hadi Ali Efe, hadi Ali Efe diyoruz. Ah Ali Efe.
Mami idare et. 10 dakika var. Mami onlar atıyor. Mami idare et. Tuna. Bulut. Mami'ye yardım et. Dön şimdi
Aşırttı, güzel bir top geldi Anıl. Anıl geçse onu geçemedi. Berke'nin baskısı var mı? Hayır, geldi rakipte kaldı. İyi bir top geldi. Kaçırmadı Ayberk. Emirhan iki kişinin arasına iyi çıktı. Aferin Emirhan. Emirhan yine bu sefer de aldı topu. Emirhan atacak. Attı. Nefis bir top. Hayır yok. Pozisyon gayet iyi. İyi de bir pas geliyor. At onu Baran. At onu. Hadi Tuna. Aferin Tuna. Gol geliyor ve geldi. Gol! 3-1'e getiriyor. Bravo Baran. İşte rahatlatan gol geliyor takımımızın. Kilidi açan golü geliyor. Net, güzel bir goldü. Paslar çok. Aferin ileriye gitti. Anıl sektirecek. Aşırttı. Kaldı aferin Ali Efe'den. Ali Efe atacak o golü. Ali Efe atacak o golü. Ali Efe güveniyoruz sana Ali Efe. Vardı ama delikte döndü Berke'ye kale. Vurdu kaleciden. İyi vurdu gol.
Gol! Takımın gollerinin çok büyük bir kısmını atan oyuncuydu. Ben de daha önceden görmüştüm. Herhalde o bayağı etkiledi.
Onun eksikliğinde evet iyi bir pas geldi ama offside kararı da geldi. Çok ilginç. Bence offside yoktu ama tabii yine hakem daha iyi açıda görüyor. Ali Efe'nin bu golü de güme gitmiş oldu offside kararıyla. Gerçekten ben offside bu arada rakip oyuncunun o eksik var. Emirhan, Emirhan, Emirhan attı ve Berat'ın önüne ama kim? Anıl gitti. Berat alacak mı o topu? Aldı Berat. Berat. Arkada Berke de var. Berat çıkartacak mı? Berke'nin olduğu noktada ama Berat'tan gelmedi o top. Şimdi Berke o topu karşıladı. Hazırlandı, bekliyor Berke de. Berke çalımını attı. Berke bıraktı Ömer'e. Ömer'den iyi bir orta geldi içeriye. Sektirdi Ali Efe kaldı arkada. Ah, Berat kaçtı ama Berat 4-1 skorunu sordular evet ve Berat Ali Efe, Ali Efe, Ali Efe iyi ayağında top.
Skor 4-1. Soruyorlar, evet.
Ali Efe kaleyi de gördü ama kalecide kaldı. Kalecinin iyi olduğunu sen söylemiştin zaten. Ali Efe bu şutları şimdi hareketleniyor. Berat çıkarttığı noktada kimse yoktu. Karşılıyoruz yine Emirhan'la. Emirhan döndü Emirhan. Emirhan şut mu çekecek? Emirhan şut çekecek. Vurdu ve evet son anda kaleci yerden sekti o topu kornere kurtardı diyebiliriz.
Kurtardı.
Son anda elleri yerden sektiği için de bir risk aldı. Var. Ön direkte Emirhan, Enes, arkada hareketli Ayberk de var. Poyraz o noktayı karıştırdı. Kafadı gol. Hayır döndü.
Aman be.
Emirhan vurdu, kaleciden sekti geldi. Bir golde kaçmış oldu. Yine Selimiye adına. İyi kullandı, müdahale etti. Kaldı şimdi top Poyraz'da. Poyraz'dan Yiğit'e. Yiğit kurtardı ikisinin arasından. Yiğit koştu attı. Nefis bir top. Berke de gidiyor. Poyraz da Berke bıraktı. Poyraz bıraktı. Berke içeri girdi mi? Berke. Berke kaleci açıldı. Berke geçti. Vurdu. Kaleci çıkarttı. Gerçekten yokladık yokladık ama kalecinin de başarılı kurtarışlarını bekliyoruz. Bu arada Emirhan Tuna Baran kaçtı. Arkada ortayı yapacak. Baran Berke'ye geçti. Vurdu ve gol. Vurdu ve gol. Poyraz atıyor bu golü. İyi bir gol oldu. Vardı bu dakikalara kadar. Bu arada Ali Efe tekrar aldı solda. İçeri girdi Ali Efe. Atacak çalımı attı Ali Efe. Girdi içeriye kadar boş bir alan çıkarttı. Bir gol daha mı? Vurdu, direkten geliyor. Demir mi o? Gerçekten oyuna girer girmez iyi bir vuruştu. Vurdu, kalecide kaldı.
Demir Demir'e vurdu.
Demir, Demir gerçekten girer. Sisi net görebiliyoruz sevgili seyirciler. Sıcaklık bir anda değişti. Bu arada pas araya girdi rakip oyuncu ama Emirhan yine geldi orada mıknatıs gibi girdi araya. Ömer kurtaramadı, bir hata geldi. Rakip takım için bir gol şansı. Arka direkte topla buluştu. Vurdu ve direkten döndü. Karşıladı, gol mü? Dışarı çıktı direkten, ikinci kere döndü. İnanılmaz bir pozisyon kaçıyor rakip adına. Bir vuruş değil, o da dışarı gidiyor. Enteresan bir pozisyon oldu diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Kurtardı Ali Efe, bomboş gidiyor. Ali Efe ortayı yapacak. Yaptı. Arkada Berat Tuna vurdu ve nefis bir gol. Nefis bir gol. Gerçekten Tuna Baran günün başarılı isimlerinden.
Hat-trick, değil mi?
Hat-trick aldık. Orta gelecek. Bir gol gelecek mi? Vur ama kaleci yine çıktı ama döndü Demir, nefis bir gol. Demir'den geliyor. 7-1'e getiriyor Demir. Sonradan girdiğinde attığı gollere alışık olduğumuz gollerinden bir tanesini de atıyor. Tuna Baran, Tuna Baran. Şimdi Tuna, Tuna geçti. Geçti. İyi bir çalım geldi. Gerçekten hadi Emir vurdu Poyraz ama özür dilerim, Poyraz da o pozisyonda kaçırdı. Biraz önceki pozisyonda sevgili seyircilerim umarım seyretmişlerdir. Baran'ın nefis bir çalımı vardı. Sol ayağında böyle bir içeri çekip dışarı bir manzarayı da gösterebilir miyiz sevgili seyircilerimize birazdan pozisyonda?
Evet, çok harika.
Gerçekten bir kızıllık büründü bir anda İstanbul'un o gören 360 derece gördüğümüz bir alana. Bu arada soldan nefis gidiyor. Kim o? Demir gidiyor. Demir iyi de çıkarttı. Poyraz'dan döndü top. Hadi kaptan sola bıraktı. Yine Tuna Baran'da top. Tuna Baran vuracak mı? Tuna Baran dışarıya gidiyor bu top. Demir içeriği taşıdı bu sefer topu.